Ben bunu giriş seminerlerinde falan paylaşıyorum, sonrasında paylaşıyorum. Şöyle bir hatırlamanız için çakalın dört hali diye bir dalga geçtim ben hazırlarken. Bilmiyorum o mizah ulaşıyor mu <laughs> insanlara ama. Şimdi çakallar bize mesajlarını trajik bir şekilde ifade ediyorlar biliyorsunuz. Bir tanesi haklılık. Yani e, kim haklı kim haksız düşüncesine girmek. O noktada e, şiddetsiz iletişimde şimdi kim haklı kim haksıza girdiğin zaman zaten haklı olduğunu düşünen biri başkalarının üzerine güç kullanıyor, domine ediyor. Ve şiddetli bir şey bu tabii. Yani başkalarının üzerine güç kullanmak demek şiddet uyguluyor olmak demek. Ee, çakal yine teşhis eder. Yani ahlakçı yargılar yapar, analiz yapar, eleştirir, ee, işte gözleme dayalı olmayan değerlendirmeler yapar filan, yorum yapar. Ya bütün bunlar utancı, her şeyden önce utanca neden oluyor arkadaşlar. Yani bırakın bağlantıyı. Mesela e, biri bir şey anlatıyor, hemen diyorsun ki işte o senin annenin yüzündendir filan. Hem hayatı zenginleştirmiyor teşhis. Yani şimdi Allah aşkınıza benim diyelim çok büyük bir acım var. Eğer bir e, özel şifa çalışması ya da terapi seansında değilsek, sen bana bu senin annenden gelmiştir herhalde desen ne olur, demesen ne olur kardeş? Benim acım duruyor. Öyle bir şeyden söz ediyorum. Teşhisin biraz öyle bir sıkıntısı var. Kendini teşhis ettiğinde de kendi de duygu ve duygularını duymaktan kaçıyor olabiliyorsun. Yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Şunu bir durdurayım, burası bana önemli geliyor. Mesela bir şey var ki bizim Feride'den öğrenmiştim. Ben adını dilim dönmediği için söyleyemiyorum. İnsanlar duygularının adını koyduğunda falan rahatlıyorlar. Kendisine ne olduğunu öğrendiğinde rahatlıyorlar. Bu, bu bizim gerçeğimiz. Aynı zamanda çok empatiye ihtiyaç duyduğum bir konuda. Mesela diyelim ki eşimle bir sıkıntı yaşıyorum. Benim karşıma geçip eşimle ilgili bir teşhis söylendiğinde ya da benle ilgili, işte eşimin narsist kişilik bozukluğu olabileceği, bende de bilmem ne türü bağlanma bozukluğu olabileceği söylendiğinde, yani bir an belki ha evet anlama ihtiyacımı karşılarım. Aynı zamanda sorun çözülmüyor.
Yani benim karşılanmayan ihtiyaç, yani kendimle bağlanamıyorum. Yani bana desinler endişeli bağlanma bozukluğum var. Çok mersi. Ben çok severim öyle şeyleri de okurum ve çok hizmet eder. Ama yani bir şey değişmiyor ki eşimle ilişkimde. Bu bilgi bana ancak şurada yardımcı olabilir. Kendim biraz daha anlarım falan. Ha böyle de bir şey varmış, yalnız değilmişim derim. Ama şiddetsiz iletişimde e, bu bir tür çakallık. Ne yapmak istiyorum? Biri bir şey anlattığında bana can kulağıyla dinleyip yani bunu bana niye anlatıyor, ne hissediyor, hangi ihtiyaçları canlı, onunla buluşmasına hizmet etmek istiyorum. Kendimle empati verirken de ya evet bu bağlanma teorileri falan, evet ya bende de endişeli bağlanma, ha anlamama destek oldu. Peki şimdi bugün ben ne hissediyorum ve hangi ihtiyaçlarım canlı? Ee, şey diyebilir, e, Clarissa Myers olması lazım. Woundoloji diye bir şey geliştirmiş, e, terim. Kendi acıları içinde, yani acılarına bağımlılık geliştirmekten kastediyor. Yani dramadan da çıkmaya katkıda bulunuyor şiddetsiz iletişim. Ee, şöyle bir tehlikesi var. Yani sürekli e, travmaların, sürekli e, işte annem şöyleydi, babam böyleydi, e, çocukken şöyle olduydu, böyle olduydu filan meseleleri içinde marine olursa bir insan, yani bütün bu meseleleri yetişkin kimliğini güçlendirmek yerine didik didik oralarda teşhisler aradığında bir insan hayatı zenginleşmiyor. Ya tamam geçmişte bunlar oldu, anladım, yasını tuttum, gözyaşını döktüm. Peki şimdi ben hangi seçimi yapacağım? Seçim özgürlüğümü hangi alanda kullanacağım? Hayat nasıl akacak? O yüzden bu teşhis meselesi, kendinize empati verirken de ben galiba depresyondayım demek yerine şu an çok çökkün hissediyorum. O zaman diyebilirsiniz şuna ihtiyacım var, belki desteğe ihtiyacınız var, psikoterapiye gideceksiniz. Olsun ama orada ilk yapacağım şey kendime teşhis koymak değil. Çakalın bir hali de arkadaşlar seçimsizlik, kıtlık. Yani e, şunu yapmak zorundasın, ben bunu yapmalıyım. Sen her zaman şöylesin, sen hiçbir zaman böyle değilsin. Yani bu suçluluk yaratan bir dil ki bu suçluluk yaratan dil aslında şiddetin devamını sağlayan dil.
Yani insanları suçlu hissettirerek yöneten bir şiddet sistemi içindeyiz. Biz bu topraklarda özel olarak da son yıllarda, yani belki yüz yıldan fazladır, çok alışkınız Orta Doğu'da suçluluk yaratan dil. Bu çok ayıp dili. Çok ayıp olur dili. Çok ayıp olur da biz de oradan utanç duymuyoruz farkındaysanız. Sık sık suçluluk duyuyoruz. Öyle yönetiyorlar çünkü bizi. Bir hali de yine çakalın talep etmesi. Yani bu korku kültürünün de kökünde olan bir şey. Benim istediğimi yapmayanları ya da kendi istediklerini yapanları cezalandıran, tehdit eden dil. Bunun örneğini devlet yönetimlerinde de görebilirsiniz. Şiddeti yaratan dil bu. Şimdi çakalın halleri bunlar.